Merhaba öğretmenim, ben Burak. Kameramı şu an açamıyorum. Ee, zaten o deneyi ben yaptım. Ama yaparken yüzümü göstermeyi unutmuşum başta. Edit yapacağım şu an. Yani gö- görün. Ekledim şu an burada. Edit yapacağım. Size inşallah göndereceğim. Ee, en sonunda yani video olarak oldu. Çünkü o kabarcıkları göstermek zor hocam. Bu- Bundan dolayı video çektim. Yani fotoğraf çekerek o kabarcıkları gösteremezdim bu deneyde.
Anne.
Suyun derecesi şu an elli dereceden fazla. Suyumuzu çekiyoruz. Biraz fazla. Gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor.
Bir kez daha yapalım.
Tamam.